Son günlerde ülkemizde yaşanan çok
Adalet ve Kalkınma Partisi İl Eski Başkanı Ömer Sayın da partinin milletvekili Ali Ercoşkun'un ardından FETÖ operasyonları kapsamında iki kere gözaltına alındıktan sonra tutuklanan Mücahit Kutlu'nun böyle bir oluşum içerisinde yer aldığına inanmadığını söyledi. Sosyal paylaşım sitesindeki hesabında yaptığı ayrıntılı açıklamada Kutlu'nun darbe girişiminde bulunulan 15 Temmuz gecesinde partiye ilk gelenlerden olduğunu söyleyen Sayın, Kutlu'nun ailesinden ve babasından bahsederek Kutlu'nun babasının Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurulmasından bu yana partiye maddi manevi destek verdiğini ve emeğini esirgemeyen bir ailenin reisi olduğunu söyledi. 15 Temmuz gecesi saat 23'te partiye gittiğinde Kutlu'yu da orada gördüğünü söyleyen Sayın, birileri gibi dur bakalım ne olacak diye gizlenen, sonra da galip gelen tarafa zaten ben de sizdendim diyenlerden değildi Mücahit şeklinde düşüncelerini ifade etti. Mücahit'in gözaltına alındığını duyduğumda çok şaşırdım ve bu işte bir yanlışlık var dedim diyerek şaşkınlığını anlatmaya devam eden Sayın, bırakıldığını duyunca sevindim ancak daha sonra tutuklandığını duyunca şaşkınlığım ve üzüntüm iyice arttı. Ortalık çok karışık, sahiplenmek zor zamanlarda eşinin dostunun yanında olmak zaten kara borsaydı, hain kalkışmadan sonra tedavülden birkaç günde kalktı gitti. Ben Mücahit'in böylesine iğrenç, böylesine hain ve insanlık dışı bir hareketin içinde olabileceğine kesinlikle ihtimal vermiyor, böyle bir örgüte menfaat sağlayacak en küçük bir işin içinde bilerek yer alabileceğine inanmıyorum dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun da geçtiğimiz günlerde Kutlu'nun tutuklanması hakkında Mücahit Kutlu'nun ismi kesinlikle bu insanlarla bir arada olmaz diyerek Kutlu'nun böyle bir oluşum içerisinde bilerek yer almayacağını söylemişti.
Akan Müslüman.